Trakya'da en hızlı büyüyen, gelişen ve sanayileşen Çorlu ilçemizde yaşayan halkımızın ihtiyaçlarını hızlı ve zamanında karşılayabilmek, kaliteli hizmet sunmak Çorlu Belediye'mizin çalışma anlayışı ve odak noktası olmuştur. Daha yaşanılabilir bir Çorlu yaratmak için çıktığımız yolda halkımıza sunduğumuz hizmet kalitesini en üst seviyede tutma prensibiyle hareket edip, geleceğin Çorlu'sunda altyapı ve üst yapı sıkıntısı kalmaması amacıyla var gücümüzle çalışıyoruz. Bu bağlamda bugüne kadar sunduğumuz tüm hizmetlerimizin takibi, yenilenmesi, bakım ve tamiri konularında da sürekli projeler üretiyoruz. Belediye hizmetlerinin vatandaşlara en yakın yerlerde ve en uygun yöntemlerle sunulması gerektiği fikrinden hareketle modern bir depo ve bu malzemelerin ihtiyaç duyulan arıza bölgelerine hızlı ve etkin aktarılmasını sağlamak amacıyla gezici depo aracı projemizi hayata geçirdik. Şehrimizin eskilere dayanan altyapı eksikliği nedeniyle günümüzde birçok arıza meydana gelmektedir. Bu arızalara hızlı bir şekilde müdahale edilmesi, vatandaş mağduriyetinin azaltılması açısından büyük önem arz etmektedir. Öncelikle mevcut depomuzu günümüz koşullarına uygun standartlarda yeniden yapılandırılması gerekiyordu. Çünkü daha önceki depomuzda bulunan malzemelerimizin yüzde sekseni yeterli kapalı alan olmaması sebebiyle açık alanda muhafaza ediliyordu. Malzemelerimiz hava şartlarından dolayı teknik özelliklerini kısa sürede kaybediyor ve deforme oluyordu. Tüm bunların sonucunda her yıl malzeme tutarımızdan yüzde beş oranında ekonomik kaybımız olabiliyordu. Yeni depomuzun inşaatını beş Ocak iki bin on tarihinde başlayarak yirmi dokuz Nisan iki bin on bir tarihinde faaliyete geçirdik. Yeni yapılan depomuz bin metrekare kapalı alana sahip olup yedi blok, yirmi yedi raf ve sekiz yüz kırk dokuz gözden oluşmaktadır. Ayrıca daha önce açık alanda depoladığımız temiz su boruları içinde beş yüz metrekarelik ikinci bir depo yapıldı. Bu sayede malzemelerimiz modern bir depo ile sağlıklı ve sistemli bir şekilde muhafaza altına alınmıştır.
Daha kaliteli bir hizmet sunulabilmesi, malzemelerin hızlı ve etkin bir şekilde arıza bölgesine aktarılabilmesi amacıyla gezici depo aracı projemizi gerçekleştirdik. Bu sayede arıza ekiplerinin malzeme bekleme sürelerini minimuma indirmiş olup, kazanılan bu zaman zarfında hem gün içinde müdahale edilen arıza sayısının artmasını hem de halkımızın mağduriyetinin kısa sürede giderilmesini sağladık. Yeni depomuzda sekiz yüz altmış dört kalem tüketim malzemesi, gezici depo aracımızda ise yüz on kalem tüketim malzemesi her an kullanıma hazırdır. Tüm giriş çıkışlarımız taşınır mal yönetmeliğine uygun olarak sistemli bir şekilde yapılmaktadır. Anlık depo sisteminin takibiyle de kişiye bağlı değil, veriye bağlı sistem geliştirilmiştir. Bu sistem sayesinde harcama yetkilisi ve üst yönetim hangi rafta kaç adet taşınır malzeme olduğunu online olarak görebilmektedir. Bu projeyle müdürlüğümüz bünyesinde çalışan ekiplerimizin arızalarda ihtiyaç duyduğu malzemeleri zaman kaybı olmadan gezici depo aracı ile ihtiyaçlarını karşılayarak arızalara müdahale süresini kısalttık. Bu durum sayesinde bekleyen arıza sayısında da önemli oranda azalma oldu. Gelen şikayetlerin hızlı bir şekilde çözümüne katkıda bulunan gezici depo aracımız iki bin on bir yılında su arıza tamir oranını yüzde yirmi beş, kanal arıza tamir oranını da yüzde yirmi dört verimliliği arttırmıştır. Malzemelerin minimum stok seviyeleri takip edilerek ihtiyaç duyulan doğru satın alma yöntemiyle kar elde edilmiştir. Depodan çıkışı yapılan malzemeler mahalle bazında yapılan işlem türüne göre raporlanarak veriler toplanmış, bu çalışmaların sonucu olarak yoğunluklu arıza bölgelerimizin tespiti yapılmıştır. Planlanacak altyapı projelerinde öncelik verilmesi gereken mahalleler için bir yol haritası oluşturulmuş ve üst yönetime bilgi verilerek çözümlerine katkıda bulunulmuştur. Ayrıca depodan çıkan malzemelerin kullanım türlerine ne kadar harcama yapıldığı tespit edilerek yıllık bütçe oluşturulmasına da katkı sağlanmıştır. Kurmuş olduğumuz sistem ile amacımız kontrolü sağlamak, verimliliği arttırmak ve hesap verilebilirliktir. Bu sayede kişiye bağlı değil, sisteme bağlı bir düzen oluşturarak kurumsallaşmayı hedeflemekteyiz. Tamamen Çorlu Belediyesi kaynaklarıyla hayata geçirdiğimiz projemiz, sosyal hizmet ilkesiyle çalışan, vatandaş memnuniyetini ilke edinen tüm belediyelerde kolaylıkla uygulanabilir. Çorlu Belediyesi olarak geleceğin Çorlu'sunu inşa etme amacıyla çıktığımız hizmet yarışında her geçen gün artan nüfusumuzun ihtiyaçlarını hızlı, etkin ve zamanında karşılamak üzere çalışmalarımıza var gücümüzle devam ediyoruz.